E, ilahiyat camiasında da diyelim ki Marx'ın Das Kapital'ini kaç kişinin okuduğundan şüphem var.
Doğru. Hemen külliyen red etmek gibi böyle bir
Yani Marx işte Marx Marx deyip de işte bildikleri tek bir şey vardır. O da e, din, din, dinin uyuşturucu afyon oluşu, onun niçin söylendiğini dahi alıp arkasındaki cümleyi, önündeki paragrafı bile okumadan o afyonun ne anlama geldiğini bilmeden söylerler.
dinafyondur. Bilmeksizin. Evet.
Oysa Marx dini çok iyi bilen bir adam. Bir Yahudi ve e, Makkabi Yahudilerinin milattan önce yetmişli yıllarda isyan eden, isyan eden e, Perslere karşı isyan eden Makkabi Yahudilerinin bütün tarihini, isyan tarihini almıştır. Marksizmin teorisi yapmıştır. Oradaki Yehova'yı almıştır, işçi sınıfına transfer etmiştir. Bakın oradaki, ya buradaki terim, yani Marx'ın dinin, din isyan tarihidir ya. Peygamberler, peygamberler asi anarşist tiplerdir. İçinde bulundukları toplumu, içinde bulundukları statükoya isyan eden adamlardır.
Kölelere özgürlük diye çıkıyor mesela.
Kölelere özgürlük diyen adamlardır.
Ya.
Peygam, peygamberler bir defa bir, bir sosyalistin, bitireyim şunu Ayşe Hanım, bir sosyalistin, bir sosyalistin yani toplumu evirmeyi, toplumda devrim yaratmayı amaçlayan bir Marksistin, bir solcunun peygamberler tarihinden haberi yoksa kanatlarından biri kırıktır.
Belki hocam yani o kölelere evet.
Çünkü peygamberler, peygamberler öldürülen yüzlerce peygamber var. Keyfine mi öldürdüler bunları? Var olan statükoyu devirmek istedikleri için bu adamları öldürdüler. Zekeriya peygamberin kafasını niye kesti Yahudiler? Oğlu Yahya'yı niye boğazladı Yahudiler? Hazreti İsa'yı neden çarmıha gerdi? Eğer Hristiyanlık teorisi açısından alırsanız Yahudiler. Çünkü Yahudiler katı şeriatın bekçileri. Ve bu katı şeriatı yıkmak isteyen bir zihin var ortada ve bu zihni kurban ediyor adamlar. O zihin sosyalist zihin de olabilir, bir peygamberin zihni de olabilir. Orada ortak temalar var. Şuradan geldik. Diyorum ki Türkiye'de dini sadece siz Diyanete, ilahiyata, bana, size bırakırlarsa bu olmaz. Ve dini ele aldıkları zaman da sadece eleştireceğim, canını okuyacağım diye alırlarsa yine hiç olmaz, hiç olmaz. Dolayısıyla burada beslenilecek bir kaynak var. Benim Das Kapital'i okuduğum on defa nasıl okudumsa bir sosyalistin de Kur'an-ı Kerim'i on defa okuması lazım. Nietzsche, Tanrı öldü diyorlar Allah aşkına. Şimdi buraya gelmeden önce bir yerdeydik, orada tartıştık. Ben bir şey söyledim, bir hocamız, bir profesör kalktı bir şey söyledi, birbirimize girdik. Nietzsche ve İslam diye bir kitap var. Nietzsche and Islam. Roy Johnson'ın. Hristiyanlığı reddeden ama İslam'a bir o kadar hayran olan bir Nietzsche portresi çiziyor. Ya bir insan isyankarsa, bir insan mevcut yürüyen yüzyılların bütün o bıraktığı statükosunu, ezdiği insanların tarihini bilen bir insan baş kaldırıyorsa bir yere yaslanacak.
Statükosunu. Evet.
Hmm. Ayşe Hanım, bir yere yaslanacak bu. Yaslandığı şey ya kendi İnsan olarak insan onurudur. İnsan onuru, çünkü bunu herkes anlar. Ya da bütün insanların sadece kendi onuru değil, kendi milletinin onuru değil. Bütün insanların Rabbi olan ve bütün insanların onurunu kendi hududu, kendi sınırı sayan bir ilaha dayanacak. Peygamberin yaptığı o. Peygamberi evrensel yapan da bütün insanların Rabbine bu gelip de dayanmasıdır. Sırtını oraya vermesidir.